Bebeğimin doyduğunu nasıl anlarım? Evet sevgili anneler, bana en çok gelen sorulardan bir tanesi bebeğimin doyduğunu nasıl anlarım? Ben doyduğunu hissedemiyorum, göremiyorum ve bu yüzden mamaya başladım. Peki bebeğimizin doyduğunu nasıl anlarız? Bebeğimiz doğdu, emzirmeye başladık ama sütümüz yetiyor mu bilmiyoruz. Bunu anlamanın en güzel ve en kolay yolu çiş bezlerini saymak. Nasıl yani? Bebeğimiz gün içinde en az beş altı kez çişini yapıyorsa, kırk gün boyunca da bir iki kez kakasını yapıyorsa bebeğimiz doyuyordur. Ekstra bebeğimiz onuncu gün doğum kilosunu yakaladıysa ilk yedi gün boyunca doğum kilosundan yüzde onu kadar kaybeder, sonrasında almaya başlar. onuncu gün ve maksimum on dördüncü gün doğum kilosunu yakaladıysa, beş altı kez çişli bezi varsa, e, aylık en az beş yüz altı yüz gram alıyorsa bebeğiniz doyuyordur. Ekstra mama vermenize gerek yoktur.